Ermeni Rum Patriği bile çıkıyor, diyor ki bizim Ermeni Türklerle bizim aramızda olan sorunlara başka ülkeler karışmasın diyor abi. Yani üçüncü ülkelerin sadece bunu siyasi bir politik aracı olarak kullanıp araya nifak sokmalarına gerek yok. Biz kendi aramızda çözeriz, biz komşu ülkeyiz diyor. Türkiye'de bulunan Ermeni temsilcilerinin başkanı da aynı şekliyle. Biz birbirimizle yaşamayı seven komşu ülkeyiz. Yani ömrümüzün geri kalan kısmında da birbirimizle. E peki ne oluyor abi bunlara? Ne olduğunu ben anlatayım size. İstediğini yapmıyorsun. <laughs> Ülke olaraktan adamın istediğini yapmıyorsun. F otuz beş olayından çıktın. Çıkmakta haklıydın. Biz de sana hak verdik. E gittin S dört yüz füzelerini aldın. E bu ne demek? Yani yarın öbür gün bir saldırı olduğu zaman sen buna cevap verebilme gücüne sahipsin. Böyle bir ülke oldun. Nasıl kendi ayakları üzerinde <laughs> durursun abi? E olmaz. Sen bize <laughs> muhtaç olmak zorundasın. Mecbursun. E, kendi ayakları üzerinde durduğu zaman bu sefer biz huylanırız. E, insansız hava araçları yapıyorsun. Saçma sapan siyahlar, İHA'lar. E, bir başka türlü olaylara girmeye başladın. Sen diklenmeye başladın Türkiye Cumhuriyeti. Bu bizim hoşumuza gitmiyor. E Bill Clinton zamanında çıkmış bir geyik var işte. Ermeni olaylarında şöyle diyelim mi demeyelim mi? Demeyelim. Ondan önceki yüz sene boyunca bir şey demedi. E Bill Clinton'la beraber bak derim abi derim. A dedim A dedi. A. D. D abi. Ha deyince işte abi şöyle olacak böyle olacak. E bakarız ne olacak. Bill Clinton çıktığı zamanında, daha doğrusu o da demedi. Ona birileri dedi ki ya dedi Türkiye'yi dedi Ermeniler konusunda tehdit edelim. Ermeni soykırımı olmuş zamanında, artık ne olduğunu da bilmiyoruz ya, çok da önemli değil. Biz oldu deriz falan filan. Daha sonradan işte bu iş tazminat, işte toprak almaya, tazminata falan bunlara gider. E, biz bunu her sene Ermeni soykırımının olduğu zaman da onları destekler açıklamalar yapalım. Yap. Yaptın zaten.
Ama şu bak, şu mantığı şunu çözemiyorsunuz tam. Bizim ne kadar deli, ne kadar tuhaf, ne kadar saçma sapan ülke olduğumuzu <laughs> bilmiyorsunuz. Yani biz bu dünyanın hiçbir ülkesindeki kaç iki yüz küsür, üç yüz belki de üç yüz küsür tane ülke var burada. Bizim kadar başka tuhaf, manyak, saçma sapan bir kafa yapısına sahip bir ülke insanı yoktur. Yoktur yani. Yani bu ee, başka türlü bir kafa. Bunu anlayamazsınız. Ha gün gelir inşallah anlamak zorunda kalmazsınız da kalırsanız da anlarsınız. Tarihe bakmış olmak, tarihe bakar olmak, tarihi bilir olmak üç aşağı beş yukarı kafanızda bir şeyler canlandırmanızı sağlayabilir. Ama yoksa Amerika'nın kalkıp bizim için yok soykırım yaptı, yok şöyle yaptı. Biz bunlarla takılı kalmıyoruz hocam ya. Bizim bunlarla işimiz yok. Ha tazminat olacak, işte toprak isteyecekler falan. Tazminat da olabilir. Hatta paramız olursa tazminat da veririz. Yani gene çünkü ihtiyaçları var Ermenistan'ı biz. <laughs> Ha toprak. O iş biraz yaş abi. <laughs> O iş biraz yaş. Yani ee, yok. O bin dokuz yüz on dörtlü yıllarda zaten bir karış alamadın da. Şimdi mi alacaksın? O iş biraz yaş. Bak kimileri yirmi otuz kırk yıldan beri uğraşıyor. Kolay değil o işler. Ha tazminat. O da canımız isterse Ermenistan'a destek olmak babında belki on on beş yirmi sene sonra ya işte verelim biraz para, yazık bak açlıktan geberiyor millet. Veyahut da gider bir yetim şey yaparız, aşevi falan besle. <laughs> Böyle şeyler de olabilir. Bu tür biz insanları severiz çünkü. Biz bize taş atan insanlara bile ekmek atmasına becerisine sahip bir topluluğuz. Böyle bir milletiz. O yönden sıkıntı yok. Ermenistan ticareti açsa sınırı, biz açsak, karşılıklı olarak açsak bundan en çok Ermenistan fayda görür. Bunu sakın unutmayın. Çünkü yokluk içerisindeler. Gittim, gördüm, biliyorum. Yani senin en berbat semtinden daha berbat bir ortamda yaşıyorlar maalesef. Gürcistan onlara çok çok fazla şey kat etti yani. O yüzden biz severiz insanları. Yani daha doğrusu yaratılanı severiz yaradandan ötürü bu tür kafaya bir sahip insanız.
Amerikan başkanının yaptığı açıklamada Ermeni soykırımı ile alakalı soykırım demesi, ben de diyorum bak Ermeni soykırımı. Neden? Çünkü savaştayız abi. bin dokuz yüz on dörtlü yıllar soykırım olmasa bile mutlaka karşı tarafı korkutmak için bazı şeyler yapılmıştır. Onlar bize yapmadı mı? Yaptılar. Kazım Karabekir'in kızı bir açıklamasında demişti. Canlı canlı kazıklara bindirdiler Türkleri. E, korksunlar diye. Bu Kazıklı Voyvoda zamanından beri vardır ki bu gerçekler. Savaşta her şey mübahtır. Maalesef. Çünkü karşı tarafı bir şekilde korkutmak zorundasın. Çünkü sen korkuyorsun. Savaş bu. E savaşta yapılan şeyler için sen kimseyi kalkıp da savaş olmadığı halde Amerika'nın Kızılderililere yaptığı, Fransa'nın Cezayir'e, Fas'a yaptığı, İngilizlerin bütün kolonilere, bütün Afrika kıtasına yaptıkları, kölelere yaptıkları, adam hala farklı rengi köle olarak görüyor. Nefes alamıyorum diyen insana alma geber demeye getiriyor herif. Herif bu kafada. Savaş olmadığı halde. Biz her üste, her güçlüğün üstesinden gelebilecek güce sahip bir ülkeyiz. Bunu sakın unutmayın. Her zorluğun üstesinden biz geliriz. Türk milletiyiz biz. Yoktan var olduk. <laughs> Bu kadar basit. Yok olduğumuz halde yine de vardık. Onlar bizi yok biliyorlardı. Atam sağ olsun. Bu kadar gaz bir milletiz. Öyleyiz abi. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yoksa onun soykırım demiş, dememiş, bilmem ne demiş. Eee, kim takar <laughs> ya? Seviyoruz bu arada Yalova ilimizi de. Görüşmek üzere. Dikkat. Biz Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji, Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğrenciyim. Teknoloji tayfası olaraktan bir araya gelmiş bir topluluğuz. Bu da bizim Garaj Tayfa Gündemdekiler adıyla gündeme dair bilgiler paylaştığımız bir kanalımız. Takip ederseniz <laughs> seviniriz. Garaj Tayfa sayfasını takip etmeyi unutmayın. Orada teknolojiye dair konularda konuşuyoruz. Bitcoin sayfamız var. Bitcoin hakkında. Orada bu Thodex, Modex muhabbetleri hakkında bildiklerimizi paylaşıyoruz. Bizim olayımız bildiklerini paylaşmak. Ondan sonraki kısım size ait. <laughs> Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.